Ne kadar korsan kullanıyorsanız o derecede e, size belli bir ceza kesiyorlar. Yani ömrünüz boyunca altına kalkamayacağınız bir yükün altına girebilirsiniz.
Hocam ben bu arada bir söze gireyim. Ee, aynı zamanda internette gruplar var.
Evet.
Beypazarlı hemşerilerimiz de Beypazarı'nda yaşamayanlar da, e, şu an hali hazırda yaşamayanlar da bu gruplar vesilesiyle Beypazarı'yla iletişim halindeler.
Evet.
Ali Bey de bu grupların birisinde moderatör.
Evet.
Moderatör ne demek?
Ben kısaca modere e, yanlış bilmiyorsam İngilizce'de düzenleyici, moderatör, modere düzenle etmek, düzenlemek, moderatör düzenleyen kişi demek.
Oradan başlayarak. Evet.
E, w w w nokta yahoo nokta com sitesinin bir hizmeti var. groups nokta yahoo nokta com başlığı altında. E, bu
Ben buradan rica etsem denetim masasına ekrana verebilirlerse.
evet, ekrana verebilirsek. Şimdi groups nokta yahoo nokta com'un verdiği hizmet şu. Ee, insanlar kendi mail adreslerini e, bu gruplara kaydederek, yani siz mailinize herhangi bir gruba kaydoluyorsunuz. Gruptan e, herhangi bir kişinin gönderdiği mail, işte o grubun bir ortak mail adresi oluyor. O gruba gönderilen bir mail bütün üyelere dağıtılıyor.
Evet.
Yani e, mesela şu an bizim Beypazarı mail grubumuzda toplam e, yaklaşık olarak dört yüz yirmi dört yüz yirmi beş olması lazım üyemiz var. Yani oradan herhangi bir kişinin e, attığı mail dört yüz yirmi beş kişiye anında ulaşıyor. Buna üye olmamız için e, zaten ekranda yazıyor. O siteyi tekrarlayabilirsek groups nokta yahoo nokta com slash group slash beypazari. Buraya girdiğiniz zaman e, zaten burada gruba üye olmak için diyor beypazarı tire subscribe İngilizce.
Evet, buraya,
E, buradan direkt üye olunabilir. Bunun yanı sıra e, biraz aşağı indirebilirsek. E, büyük harflerle Beypazarı Mail Grubu et yahoo nokta com. Buraya da herhangi bir mail atsanız sonuçta üyeliğiniz gerçekleşir. Yani isterseniz üye olmak istiyorum. Beypazarı Mail Grubu. Orayı böyle mavi alabilirsek aslında üzerine seçersek belli olur.
şuraya elektronik posta gönderecek
Evet, evet o yahoo nokta com. Buraya herhangi bir mail attığınızda, bize isteğinizi ilettiğinizde anında sizi üye yapabiliriz. E, Beypazarı'nın e, Beypazar'la yani ill, illaki Beypazarı'nda olması gerekmiyor. Beypazarı dışından da, yani hatta dünyanın pek çok ülkesinden de üyelerimiz var.
öğrenciler var. Evet.
Kesinlikle yani öğretim üyeleri var. E, çeşitli meslek e, sahipleri var. Yani her alandan Beypazarlılar kendi aralarında bu grup vasıtasıyla mesajlaşıyorlar, görüşlerini paylaşıyorlar. Gerçekten de Beypazarı için çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bu konuda hassasiyetimiz var.
Evet.
Ee, İnşallah Beypazarlılar da ilgi gösterir.
Ne zamandan beri bu grup faaliyette?
Ee, grubu Aykut Bey kurdu. Aykut Kalaycıoğlu. Ben de galiba bir sene veya iki sene sonra üye oldum. Ee, iki bin bir senesinden beri aktif grubumuz. Yani bu iki bin yedi olduğunu düşünürsek altı seneden beri grup kullanılıyor. Yani dört yüzün üzerinde de üyesi var.
Evet. Ya bunun e, faydası Ne dersin?
Faydası şu olur, yani e, Beypazarlar arasındaki iletişimi e, çok kolaylıkla e, sağlana, sağlanabilmesine vesile olur. Gerçekten de önemli. Yani siz bir görüşünüz varsa, bir fikriniz varsa anında diğer Beypazarlara iletebileceksiniz. Yani bu dört yüz kişi bence şu an için iyi bir rakam ama çok daha da iyi olabilir. E, pek çok haber olmayan kişi var.
Kötüye kullanıldığı zamanlarda oluyor mu?
Şu, e, kötü kullanımı e, aslında bayağı bir problem yaşadık başlarda. E, amacın e, öncelikle işte belli bir şey yoktu. Yani bütün mesajlar gönderilebiliyordu. Daha sonra problemler ortaya çıktıktan sonra artık bu artık kullanıla kullanıla, yani bir tecrübe oluşuyor. Bunda artık bir kültür oluşmaya başladı bize, internet kültürü, mesajlaşma kültürü. E, bu kültürle beraber işte biz belli kurallar koyduk. Örneğin şu an Beypazarı e, konusu dışında herhangi bir mail gönderilemiyor gruba. Bunlar moderatörler tarafından engelleniyor, denetleniyor.
Yani buradan hakaret etmek isterse birisi edemeyecek değil mi?
Yok, edemez. Yani önceden mesela böyle bir şey yoktu.
<laughs> Reklam, reklam, reklam yapmak isterse onlar da engelli.
Reklam tabii onlar da engellenir. Yani önceden böyle bir engelleme yoktu. Biz artık Beypazarların kendilerine, ta-, kendi takdirlerine bırakıyorduk. Ama belli bir şeyden sonra artık anladık ki böyle bir engellemenin, e, olması gerekiyor. E, yani biz zaten Beypazarlara güveniyoruz. Yani bu şekilde bir...
O zaman şöyle söyleyelim. Bu yıl e, fen liselerine ya da üniversitelere gidecek öğrenciler bu adresi kaydet, kaydetsinler.
Evet.
Bu e, şeyde var mı acaba? Yani ben tam, ben de kayıtlıyım da tam bilemiyorum. Aynı şehirde olanları da bir araya getirme fırsatı falan var mı?
Aslında, e, sol kısımda, e, biraz daha, e, sola getirebilirsek alttan.
Sol neresi? Bu taraf.
Sol sol. Heh. Aş, yukarı çıkalım. Şimdi normalde bu grup, e, sitesinin, evet, yukarıya çıkalım biraz daha.
dört yüz yirmi beş üye yazıyor burada.
Şimdi burada kısımlar var. Bu normalde grubun sitesi. Siz Yahoo'ya üye olduğunuz takdirde bu gruba giriyorsunuz. Mesela orada mesajlar bölümü var. Bütün, e, iki bin bir yılından bu yana, e, şu an grup, e, üyeliği olmadığı için, yani bu bilgisayardan üyelik giriş yapılmadığı için tıklayamıyoruz.
Evet.
Bütün mesajlara ulaşabiliyorsunuz. Yani bütün kayıtlar var. Onun dışında işte files bölüm var. Orada bizim mesela grup kurallarımız var. Onları, e, paylaşabiliyoruz. Fotoğraflar ekleyebiliyoruz.
Fotoğrafları da koyulabiliyor mu?
Tabii tabii fotoğraflar da ekleyebiliyoruz.
Yani
Zaten Beypazarı fotoğrafları var. Ki zaten Beypazarı olmayıp da mesela Beypazarı
yok, şunu sordum. Mesela ben fotoğrafımı koyabilir miyim buraya?
e, yani öyle biz daha teamüllerle gidiyoruz biraz daha.
Evet, tamam, anladım.
Öyle net kurallarımız yok. Çünkü burada herhangi bir şeyimiz yok.
Evet.
Yani burada bu grubu kuran Aykut Bey'in de herhangi bir çıkarı yok. Yani sonuçta gönüllü olarak yapılan, evet, evet, evet.
Evet. Aykut Bey de Ankara Üniversitesi'nde zannedersem değil mi? Evet.
E, fotoğraflar eklenebilir, linkler konulabilir. Database bölümünde dediğiniz, e, bir bölüm var. Oraya isteyen Beypazarlar kendi kişisel bilgilerine girebiliyorlar. Yani böyle bir şeyin biz, e, gerçekten faydalı olabileceğini düşündük.
Ha, evet. Yani tanışma fırsatı da olabilir. Eğer İstanbul'daysa, Almanya'daysa ya da başka bir yerdeyse bir araya gelme fırsatı da.
Hem tanışma fırsatı hem de evet, tabii, tabii. Yani, e, genelde bundan yakalanır. Beypazarlar birbirlerine çok fazla tutkun değildir. Birbirlerine çok fazla yani iletişime geçmezler tarzında böyle bir şeyden yakalanır. Yani mesela bu database belki de bu konuda, e, E, yardımcı olabilir. Oraya kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz, mesleğinizi giriyorsunuz, isterseniz telefonunuzu bırakabiliyorsunuz. Diğer Beypazarlar size ulaşabiliyor. Siz de başkalarına ulaşabiliyorsunuz bu vesileyle.
Evet, bununla ilgili olarak belki daha uzun dönemde bazı bilgiler.
Evet.
Bugün programı epeyce uzattık.